Bugün Osmanlı yıkılmasaydı Türkiye kadrosu nasıl olurdu ona bakacağız ve FC 25'te simüle edeceğiz. Ekranda gördüğünüz bu büyük milli takımların hepsi eskiden Osmanlı parçasıydı. Bu milli takımların güzel oyuncularını alıp Premier Lig'in en kötü takımlarına Southampton'a koyacağız. Tabi milli takımdaki Hakan Çalhanoğlu, ondan sonra Kenan Yıldız gibi oyuncuları da koyacağız. Sizce Osmanlı yıkılmasaydı Türkiye başarılı olabilir miydi? Yorumlarda belirtelim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere Osmanlı yıkılmasaydı Türkiye kadrosu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Lewandowski'ler, Salah'lar, Kvaratskhelia falan çok yüksek reytingli güzel oyuncular var. Bu takımdaki yedeklerdeki falan herkes eskiden bir Osmanlı parçasındaydı. Yani mesela Polonya, şuradan bakıyorum Fas, şuradan bakıyorum Mısır. Bunların hepsi eskiden bir Osmanlı parçası olduğu için böyle bir kadro oldu. Eğer Osmanlı yıkılmasaydı Türkiye kadrosu böyle olacaktı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hatta şöyle yedekleri de göstereyim size. Türk oyuncuları da koydu tabii ki de. Yani şu kadroya bakıyorum da bence şu kadro Dünya Kupası'nda çok güzel başarılar yapabilirmiş arkadaşlar. Gene şey yapalım, yorumlarda belirtelim ama bence yapar yani. Neyse arkadaşlar, konuyu çok uzatmayayım. Bir 2-3 sezon simüle edeceğimiz üzere yani yolumuz bayağı uzun. Ben hemen sezon sonuna geçeyim ve bakalım Osmanlı yıkılmasaydı Türkiye kadrosu başarılı olabilir miydi? Amacım Şampiyonlar Ligi kazanana kadar arkadaşlar aslında bir nevi yani. Arkadaşlar, bu arada kısa bir şey yapacağım. Haziran ayına geldik ama bir şey söyleyeceğim. Cidden buraya kadar izliyorsanız lütfen video like atın, kanalıma abone olun arkadaşlar. Yani video izleyenlerin neredeyse %95'i abone olmuyor ya. Yani %98'i falan abone olmuyor arkadaşlar. Lütfen abone olun, video like atın ve beni destekleyin arkadaşlar. Cidden bunlar beni motive ediyor. Neyse hadi çok boş yapmadan Haziran 1'deyiz arkadaşlar. Durumlar kötü bu arada. Durumlar kötü. Ligde 5.yiz. Ligde 5.yiz. Nereye gidiyoruz? Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Hay ya, Avrupa Ligi'ne gitmek kötü oldu. Bunlardan bir kupalarda neredeyiz? Kupalarda da yoksak kanka Şampiyonlar Ligi işi bizim için bitti. Burada Real Madrid'in arkasındayken Şampiyonlar Ligi'nde inşallah başarılıyız derken nerede elendik ya? 19.yüz. Playoff'a girmiyoruz mu? Öyle olunca playoff'a bile girmiyoruz, doğru. Yok, playoff'a girmişiz. Atletico Madrid bizi toplam skorda 4-1 yenmiş arkadaşlar. Kötü olmuş biraz ya. Neyse, bir dahaki sezon Avrupa Ligi'ndeyiz. Bir de Avrupa Ligi'nde durumlara bakalım. Bakalım bu kadro Avrupa Ligi'ndeyken en azından Avrupa Ligi'ni kazanabilir mi? Bir sezon daha simüle edeyim arkadaşlar en iyisi. Bir dahaki şöyle sezona bir geçelim önce. Kadronun son haline bakalım. Ondan önce istatistiklere bakalım dedim de yani Vlahovic ile Lewandowski'yi kesmiş. Lewandowski'yi kesmişler. Lewandowski 84'e düşmüş. Bir zahmet kessinler.
Şöyle bakıyorum istatistiklere de istatistikler. Oo, Salah bak. En iyi hamlemiz Salah arkadaşlar. Neyse, bir dahaki sezona geçelim. Arkadaşlar, yeni sezona geçtik. Kadromuzun son hali bu şekilde. Lewandowski yerine hemen En-Nesyri ne Vlahovic mi koysak? İkisi de performans canavarı ama ben Vlahovic koyuyorum arkadaşlar. Arkada Arda Güler var. Arda Güler burada kalsın. Potansiyeli çocuk. Niye ikisi bir de bilmiyorum. Mutsuz diye herhalde. Hakan Çalhanoğlu, Al-Musrati. Burada Abdülkerim Bardakçı var. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir hamle yapalım o zaman. Böyle daha hoş olduk. Başka bir oyuncu fazla düşmemiş. Şu anda en kötü şeyimiz Santrafor'da 89'luk bir Lewandowski'miz vardı. Şimdi 83'lük Vlahovic'e düştük. Sene sonuna falan maksimum 84 falan olur Vlahovic. Arda Güler'in yükselmesini falan bekleyeceğiz. Bir performans bekleyeceğiz. Şu an biz arkadaşlar MDO yıkıyor yani, gördüğünüz üzere Al-Musrati 79 rating. Şöyle yedeklere bakıyorum. Yedekler de öyle çok kötü değil. Modric'i şöyle değiştirsek yerine başka bir MO koysak güzel olur. Çünkü Modric bayağı yaşlandı. Avrupa Ligi'ndeyiz herhalde arkadaşlar. Bu son sezonumuz olsun. Bakalım Avrupa Ligi'nde başarılı olacak mıyız en azından arkadaşlar. O zaman lafı çok uzatmadan sezon sonuna geçelim. Arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde miyiz değil miyiz diye bakmaya gelmiştim. Evet, Avrupa Ligi'ndeymişiz. Bunu da bilgilendirmek istedim. Bu arada gayet kolay takımlar çekmişiz. Bir zahmet arkadaşlar Avrupa Ligi'nde de direkt son 16'ya geçelim. Neyse, sezon sonu simülemizi edelim arkadaşlar biz en iyisi. Arkadaşlar, tekrardan bir Haziran 1'e geldik. Ama Avrupa Kupası'nı kazandığımızı düşünmüyorum. Bu sefer ligde 6. olmuşuz. Daha da kötü arkadaşlar yani ya. Neyse, şuradan şu kupalara bakalım. Oo, Emine SF Kupası. Ben bunu başarı olarak sayarım aga. Yani Emine SF Kupası bence çok zor bir kupa. Neyse hadi şakayı falan boş verelim de yani. Niye biz başarılı olamıyoruz ya? Oo, UEFA Süper Kupası'na bak. Tekrardan Galatasaray Real Madrid maçı olmuş ama bu sefer Real Madrid kazanmış. Demek ki Real Madrid bir 70 yıl önceki intikamını aldı. Şampiyonlar Ligi finalinde zaten bu adamlar kazanmış. Bir zahmet yani Süper Kupa. Bir dakika. O zaman geçen sezon Avrupa Ligi'ni Galatasaray kazanmış lan. Galatasaray'a bakın oğlum. Galatasaray bayağı başarılı olmuş ha. Neyse, Avrupa Ligi'ne giriyoruz. Monaco, Chelsea. Heh. Nerede bizim Southampton? Yarı finalde bile yok. Nerede oğlum? Beşiktaş'a bak, son 16. Heh, Southampton Juventus'a yenilsin. Juventus da Braga'ya. Braga Monaco'ya. Monaco Chelsea'ye. Heh. Heh. İnsan bir finale kadar gelir ya. Bu başarısızlık ne abi, anlamadım ki yani. Kadroya gir, kadroya, kadroya. Sinirlendim, çıldırdım. Kadroya gir.
Oğlum şu kadro nasıl Avrupa Ligi'ni kazanamıyor ya? Delireceğim oğlum, yedekler falan da sanki çok kötü değil. Çok iyi yedeklerimiz de. Oğlum bu kadro niye başarılı olamıyor? Bunlar kim lan? Neyse, bunlar Southampton'a kiralık olarak gelmişler. Ama vallahi kadro bir türlü başarılı olamadı ya. Ama cidden eğer Osmanlı yıkılmasaydı Türkiye kadrosu böyle olacaktı. Ve cidden bence çok güzel başarılı olurduk. Mesela Euro 24'te çeyrek mi oynamıştık? Final oynardık muhtemelen. Öyle örnek vereyim. Neyse arkadaşlar, yani videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtelim. Sizce Osmanlı yıkılmasaydı Türkiye kadrosu başarılı olur muydu? Olmaz mıydı? Yorumlarda belirtelim. Görüşürüz.